Merhaba, nasılsınız? Ne var ne yok? Ee, bu hafta bir haftadan biraz daha uzun süre ayrı kaldık. Ama azıcık, birazcık. Çünkü bugün ayın onu, on Ekim iki bin yirmi ve benim ameliyatımın tam üçüncü ayı doldu. Ve geçen videoda size bahsetmiştim. Bugün kilomdan bahsedelim, kilo konuşalım istedik. Ee, o yüzden de ben bu üç aylık, ilk üç aylık periyodumun aslında tam olarak tamamlanmasını istedim ki size tam anlamıyla doğru verilerle bu videoyu çekeyim istedim. Ee, on Temmuz iki bin yirmi benim ameliyat günüm ee, ve bugün itibariyle tam üç ayımı tamamladım. Ee, ve e, kaç kilo verdim, kaç kiloyla ameliyata girdim, şimdi kaç kiloyum? Ee, bunları konuşacağız sizinle. Ya aslına bakarsanız bu bir haftadan biraz daha uzun sürdü ya videoyu çekmem. Bu süreç aslında benim işime geldi. Neden? Çünkü e, bu birçoğumuzun, hele ki kilo problemleri olan e, bireylerin e, sesli bir şekilde, yani yüksek sesle e, söylemeye cesaret edemediği ve hoşlanmadığı bir konu aslına bakarsanız. Ben de hoşlanmıyorum. Her ne kadar hani e, sıcakkanlıyım, konuşmayı seviyorum. Şu anda aldım sazı elime, söylüyorum da söylüyorum. Anlatacak bir şeylerim hep var. Evet ama e, bu konu aslında bir, nasıl derler, çizgimiz bizim. E, eminim siz de beni anlayacaksınızdır. Sizlerde de öyledir diye tahmin ediyorum. Sadece ben böyle <laughs> olamam mümkün değil herhalde. E, o yüzden bu yarın çekeriz ya, tek gün çekeriz ya falan modundaydım koca bir hafta. Çünkü bir şekilde bilinçaltım bu gerçekten kaçmaya çabalıyordu. Ama e, dediğim gibi bu bir süreç. Ben size e, tüp mide ile ilgili tüm süreçlerimden bahsediyorsam eğer, bunun zaten e, öznesi, bu konunun öznesi, yani birinci e, faktörü kilo. E, ve bundan bahsetmezsem ve bunu gizlersem aslına bakarsanız e, çok da doğru bir yolda olmadığımı gösterir. Yani çünkü e, bu süreçlerimde ben size e, örnek örnek olmak demek istemiyorum. Bu çok doğru bir terim değil ama e, yol göstermek ya da bu süreçleri nasıl yaşadım, benimki nasıldı diye size anlatıyorsam eğer, bundan da bahsetmem gerekiyor. Bu konuyu da konuşmamız gerekiyor. E, o yüzden hazırsanız, ben hazırım ya da değilim.
Hazır sayılırım. Birazdan hazır olurum falan diyor hoca. Ee, kilo konusuna başlayalım. Ha, bu arada e, bak kilo demişken aklıma ne geldi? <laughs> Konu değiştirmeyeceğim. Ee, her sabah diyetisyenler genelde bunu bu şekilde tavsiye ediyor. Bunu tavsiye olarak lütfen siz de alın. Ee, her sabah güne ilk başladığınızda, uyandığınızda hiç su bile içmeden, hiçbir şey yemeden önce ve e, kıyafetleriniz olmadan e, aynı saatte tartılmaya özen gösterin. Şimdi mesela bu sabah tartıldınız, e, o sabah uyandınız aç karnına ve kıyafetsiz e, tartıldınız. O kilonuzu bir kenara not alın. Bir hafta sonra yine aynı yerde, tartı aynı noktada olacak şekilde e, yine kıyafetleriniz olmadan ve sabah uyanır uyanmaz hiçbir şey yiyip içmeden önce tartılın. E, her zaman aynı saatte ve aynı şekilde tartılırsanız ve tartınız hep aynı noktada olursa e, bu e, ölçüm doğru bir ölçüm oluyor. E, çünkü gerçekten bakın dikkat edin, evinizin farklı noktalarında tartılın. E, kilonuzun farklı olduğunu göreceksiniz. O yüzden e, bu da sizi demotive edebilir. E, yüz gram vermişsinizdir ama farklı bir noktada tartıldığınız için iki yüz gram fazla çıkarsınız ve kilo vermemiş gibi görebilirsiniz kendinizi. O yüzden aynı noktada tartılmaya özen gösterin. Ee, bakın konudan konuya geçebiliyorum. Başka şeyler de anlatabilirim. Yani kilo konusuna gelmeden bir sürü şey var konuşabileceğim. Ne diyorsunuz? Böyle devam edeyim mi? <laughs> Ya tamam ya, söyleyelim bitsin bu ızdırap. Bu konu da burada kapansın. <laughs> Bu konu burada kapanmayacak. Yani artık açıldı. Artık hani ne bileyim altıncı ayda da bunu bir daha konuşuruz. Şu anda gün, o zamanki güncel kilomu tekrar konuşuruz. Kaç kilo verdiğimi yeniden konuşuruz. Ama bu ilk video olduğu için biraz sancılı oldu galiba <laughs> benim için. Neyse tamam. Uf, derin bir nefes. <laughs> Şimdi on Temmuz iki bin yirmi ameliyat günüm. Sabah erkenden kalktık. Biliyorsunuz anlatmıştım. Çok erken saatte uyandık. Benim ilk işim banyoya gidip, benim tartım banyoda, kıyafetlerimi çıkardım ve tartıldım. Şu anda da hep kıyaslama yaparken o kilomu baz alıyorum. Çünkü tahlillerimi topladığım zamanlarda ki kilomdan biraz iki üç kilo fazlaydı. Çünkü korona girdi hayatımıza. Evlerdeydik. Pastaları, börekleri yaptık. Bütün tarifleri denedik. Yedik içtik bir güzel. Yattık evde. E bir de ben ameliyat olacağımın şeyiyle, güvencesiyle nasılsa ameliyat olacağım ya deyip bir güzel yedim içtim. O yüzden e, ameliyat gününe kadar bir üç dört kilo daha almıştım aslına bakarsanız. Kilo almak o kadar kolay bir şey ki ama vermek, aman Allah'ım gerçekten. Düşünsenize birkaç ayda e, Aldığınız kiloları e, bir yılda falan verebiliyorsunuz. Ya böyle bir e, adaletsiz <laughs> dünya gerçekten. Neyse, tartıldım ben o sabah e, ve o, o kiloyu baz alıyorum şu anda karşılaştırma ve mukayese yaparken. Bir de bu sabah tartıldım tabii ki de. Hmm, ve şimdi bu ikisini konuşacağız. Yani ikisi arasındaki karşılaşmayı konuşacağız. Hazırsanız söylüyorum. Hazır mısınız? on Temmuz iki bin yirmi sabahı ben tam olarak kiloydum. Oh ya, rahatladım. Söyledim gitti. Duymadınız mı? Nasıl duymadınız ya? Ama bu adama işkencedir yani. Nasıl duymazsınız? Bir daha mı söyleyeceğim? Hayret bir şey. Tamam, bir daha söylüyorum. Hazır mısınız? İyi dinleyin. Dinliyor musunuz? Bakın söylüyorum. Duydunuz mu? Bence duydunuz. Nasıl? Hep var ya, bunlar Erkan'ın başının altından çıkıyor. Bana üst üste aynı şeyi söyletmeye çalışıyor. Bak ben size diyorum. Kesin onun altından çıkıyor. <laughs> Of ya. Tamam. Bu son. Allah'ın hakkı üçtür. Üçüncü de duyun lütfen bir zahmet. Bu kez duymanız gerekiyor yani. <laughs> Söylüyorum. Hazır mısınız? Ameliyat günümün sabahı, yani ameliyata girdiğim kilo yüz on sekiz nokta yedi idi. Ee, bu benim hayatımda da belki en kilolu olduğum ve en yüksek gördüğüm rakam tartıda. Hiç o, o kilolara çıkmamıştım yani. Ee, ve o kiloyla ameliyata girdim. Biraz utandım ya. Gerçekten. Neyse. Oh, bir yandan da biraz rahatladım sanki. Yani böyle bir hafifledim. <laughs> Çıktı ya ağzımdan. Bitti. Gerisi önemli değil falan. Ya. Neyse, siz benim gibi olmayın. Gerçekten özgüvenle çıkıp söyleyin yani. Ne var? Ama bu benim biraz hassas noktam galiba. Yani gerçekten zorlanıyoruz. Yani ağzımdan çıkarken sanki bir şey oluyor ve ya yutkunuyorum yani. Söyleyemiyormuşum gibi oluyor. Ama yok be, rahatladım ya. Oh. Hepiniz öğrendiniz. Bütün dünya öğrensin <laughs> falan diyormuş. Yani öyle işte. Ve vücut kitle endeksim de yüzde kırkın üstündeydi tabii ki de. Ee, <laughs> sonra şimdi o gününden sonra tam üç ay geçir, geçti bugün itibariyle. Ve ben şu anda e, doksan beş nokta yedi kiloyum. Hmm, ve e, Herhalde kaç kilo vermiş oluyorum? Şöyle bir hesaplayayım. Çünkü hiç hesaplamadım yani. yirmi üç yirmi üç kilo vermişim üç ayda. Vay be. Bence çok güzel. Harika bir sonuç. Ha şunu da bahs-, şundan da bahsedelim. E, ha evet, bak aklıma geldi. Şimdi mesela ben üç ayda yirmi üç kilo verdim. Ama bir A kişisi mesela üç ayda otuz beş kilo vermiş olabilir. B kişisi kırk kilo vermiş olabilir. Ya da başka kişi yirmi, on beş yirmi kilo vermiş olabilir. Lütfen verdiğiniz, yani ameliyatlı ya da ameliyatsız kilo verme sürecinde kendinizi başka biriyle mukayese etmeyin. Çünkü hepimizin yolu, hepimizin hikayesi birbirinden farklı. Hepimizin biyolojisi birbirinden farklı. E, o yüzden lütfen kimseyle kendinizi kıyaslamayın. Ya ben kıyaslamıyorum. Çünkü benimle birlikte ameliyata girmiş başka tanıdığım arkadaşlarım da oldu. Onlarla mesela konuşuyoruz kilo konusunu. Ya da e,
Ya da e, şey, tüp mide ameliyatı olmuş insanların sosyal medyalarından takip ettiğim kişiler var. E, onlara baktığım zaman kimisi benden daha fazla kilo vermiş, kimisi benden daha az kilo vermiş bu ilk üç aylık periyotta. Ama hiç önemi yok. Ben kimseyle kendimi kıyaslamıyorum. E, kıyaslamamam gerek. Çünkü hepimizin dediğim gibi hikayesi birbirinden bağımsız ve farklı. Hepimizin biyolojisi bir kere farklı. E, o yüzden e, bu yolda da hikayelerimiz birbirinden çok farklı. Siz de kimseyle kendinizi kıyaslamayın. İster ameliyat olun olmayın. Kilo verme sürecinde bu sizi e, olumsuz yönde motive eder. Yani olumlu yönde değil. Aa bak işte o on kilo vermiş, ben beş kilo verdim gibi kendinizi kimseyle kıyaslamayın. Bir hedef belirleyin ve o yolda ilerleyin. Ee, bir başka insanlar umrunuzda olmasın. Ben şu anda onu yapıyorum. Ve şu anda geldiğim noktadan çok mutluyum. Ee, yani şöyle söyleyeyim. doksan beş kiloyum. Yani hala e, yüksek kilolardayım. Ama şu anda kendimi inanılmaz hafif ve iyi hissediyorum mesela. Ee, bir on on beş kilo daha düştüğüm zaman nasıl hissedeceğimi hayal bile edemiyorum. Ee, o yüzden ben mutluyum. Önemli olan da benim mutluluğum, benim ne hissettiğim. Ee, ve ben mutlu olursam çevremdeki insanlara mutluluk saçabilirim. Ee, o yüzden kendimi olumsuz yönde motive edecek hiçbir şeyi e, yapmamaya özen gösteriyorum. Siz de yapmayın. Ee, kilo vermek tabii ki de çok güzel. Hala pişman ol, pişman mısın diye soranlar oluyor. Hayır, pişman olduğum hiçbir nokta yok bu ameliyatla ilgili. E, ama tabii ki de bu ameliyatın e, dezavantajları yok mu? Onlar da var. Bir, bir videoda muhakkak bu konuya da değineceğim sizlerle. E, neden ameliyat olmamalıyız e, diye bir video çekmeyi de düşünüyorum. E, Bugün bence benden daha fazla bir şey beklemiyorsunuzdur. Beklemeyin yani. Çünkü daha ne diyeyim, çok büyük bir şey söyledim size. <laughs> Ben bunu anca sindireceğim bir hafta boyunca. Siz de öyle yaparsınız. Önümüzdeki hafta böyle bir e, püre dönemindeydik ya, örnek bir gün yaparız sizlerle. Beslenme günü. Bir gün boyunca neler yeniyor, nasıl geçiyor. E, bunu örneklendiririz belki hep birlikte. Belki size tarif paylaşırım. E, Kendinize dikkat edin. Harika bir hafta geçirmenizi diliyorum. Kanalıma abone olun. Lütfen abone olun. Şurada bir yerde, tamam mı? Muhakkak abone olun. Ee, bir hafta boyunca da beni özleyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.